Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz try-catch anlatımı. Sizlere onu anlatmaya çalışacağım. İlk öncelikle bir programımızı açalım. Try-catch kullanımındaki amaç bildiğim kadarıyla programın çakılma, yani hata verme oranını düşürme gibi bir şeylermiş. Bunu sizlere anlatmaya çalışacağım. İlk önce bir tane buton atayalım. Sonra bir tane de text box atayalım. Şimdi de butonumuzun içine girelim. Ve diyelim ki bir tane integer tanımlayalım. Altına try yazalım. Sonra aşağıya geçelim. Şöyle. Buraya yazalım ki e convert to 32 text box 1 text box 1 nokta text yazalım. Sonra message box bunu anlatalım. Yapalım. Sonra tekrar onun altına geçelim. Buraya diyelim ki message box, buraya diyelim yazmış olduğunuz değer sayısal değer değildir. Lütfen kontrol ediniz. Şimdi programımızı çalıştıralım isterseniz. Hatalarımız varmış. Bunlara bakalım. Pardon, bunun içine bir tane parantez açıyormuşuz. Diğer hatamız neymiş? Evet. Buraya herhangi bir şeyler girelim. Sayı 2. Bunu giriyorum. Veya yazı girelim. Yazı girdiğimizde yanlış olduğumuz değer bununla hata veriyor işte. Konumuz bu kadardı. Anlatmaya çalıştım. İnşallah yardımcı olmuşumdur. Bir dahaki konumuza kadar görüşmek üzere.